Evet, 24. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son aşağıda kalmıştık biliyorsunuz, ateşi yaktık. Önümüzde kurtlar, tepemizde kurtlar. Götümüzü duvara verdik ve burada bu şekilde devam ediyorduk. Çiko beyefendi, hanımefendi, alıştık artık, ağız <laughs> alışkanlığı. Pardon yavrum, hanımefendi. Rahat vermiyordu. O sırada kahveye dayadım kendimi. Kahve basıyordum aboyuna. Kahve içip birazcık yorgunluğumu azaltmaya çalışıyordum ama yorgunluk hala düşüyor. Erimesine 18 dakika var. Sakın o çaya girme. Bak yine geldin, bırakmıyorsun. Geç şuraya. Kurt uluyor bak. Azdılar. Bir de Aurora'ya denk gelsek mesela. Daha da sıkıntı. 17 dakika, 19 dakika kaynamasına. Kaynat. Vallahi bir gece kaldık ha kahve sayesinde. Mesela full uykusu gelse ne olur? Hani şey mi olur? Böyle bayılıp kalır mı? Ne olacağı belli değil. 25 kiloyu tuttuk ama. Şey çok güzel şu an. Hani yediriyoruz içiriyoruz ya. Et yanacak dur. Alalım ya, şeye yemeyelim de. İç. Oh, yarasın aslanıma benim. Kalanı almıyorsun değil mi? Direkt atıyorsun. Bakayım. Yiyecek. Aynen. Fincan olarak gelmiyor yani. Yok, gelmiyormuş. Biraz fazla içtik bu arada. Ziyan ettik ama olsun. Ete devam edelim. Yorgunluk 27 oldu. 27 oldu. Bir dakika. Bir tur daha o zaman. Kanka bir tur daha be. Kahve bugünler için var. Başka ne zaman içeceğiz yani? Değil mi? Sanki arkadaşımız var da karşılıklı oturup kahve içeceğiz yani. Brom aklıma geldi. Samet Brom. Selamlar ona da. Böyle <laughs> kahve deyince ondan borç para alırdım böyle. Birçok arkadaşımdan alıyorum aslında. Borcuma sadık biriyimdir. Severim öyle hani arkadaş arasında yakın arkadaşımdan borç alıp vermeyi falan severim. Üşenirim yani, nakit para almazdım cebime. Ya şurada hallediver diyorum. Atıyorum, veriyorum falan. <coughs> Ondan da alırdım. Derdim bir tane bir filtre kahve. Filtre kahve yapıyorum ben kendime. French press'im falan var. Ben kahve hastasıyım biraz böyle. Derdim bir kahve ısmarlarım o zaman işte. Bir kahve 15 lira falan ya böyle 20 lira falan. Oradan ödemeyi kahveyle yapıyorum falan esprisi yapardım. Anlatınca çok komik değil ama aramızda eğlenceliydi yani, güzeldi. Üniversite zamanları hani bayağı da olmadı aslında. Bayağı da olmadı. Yeni mezunuz ya. Evet. Öyle bir hatıra. Ve biz biraz daha dolduk. 28. 28. Eti yesem peki? Eti yemeyeyim. Full. Bir tur daha kahve mi? Bir tur daha kahve bu arada. Son kahve olmuyor. Kalori 110 lan bir de. Güzel. Su kaynatayım. Su da azalıyor. Güzel. Pişir.
Tuvaleti nereye yapıyor mesela? Nereye sıçacak? O da bir soru işareti. Nereye sıçacaklar ya? Et pişince ağırlığı düşüyor mu? Bak onu da merak ettim mesela. O da önemli. Yani düşünmemiştim. <coughs> 1 kilo. Mesela pişince bakacağım. 18 dakika. Biz bu geceyi burada ettik. Kar yağıyor lanet. Hemen ateşi gazlayalım. Hazır olmasına 12 dakika. Bekle. Mesela ne kadar şu an? Azalmamış. Ama normalde azalır bu arada söyleyeyim. Haberiniz olsun. Yorgunluk durdu şeyi. Ateşim ne oluyor? Dur lan. Sakin ol. Oha! Aa! Rüzgardan. Tipi başladı. Dur ayağına bastım kuşun. Al hemen hemen bir kahve çak ya. Lan lan dur lan. Lan. Aa, fincan kahvem varmış. Varmış lan. Bu bakayım. Allah Allah. Aa, iç. Temiz. Ayırıyormuş oğlum kenara. Nice abi. Soğuk ama. Ama etkisi var mı? Var. Etkisi var. Etkisi var. Nice oğlum. Tırmanabilirim değil mi şimdi? Çok güzel ayarladık. Çıkabilirsek çok iyi. Hava tam zifiri. Nerede abi ip? İpimi kestiniz. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Sakın. Hadi oğlum be. 3 3 3 azalıyor yorgunluk. Sakın yapma onu. Sakın. Çıkamayacağız ya. Oğlum yan ekranı bozdun. Hadi oğlum be. Hadi be. Hadi be Mackenzie. En bok hale geldik bu arada. Hadi. Hadi lan. Lan hadi lan. Lan hadi lan. Buradan dönme geri. Buradan dönme geri. Buradan dönme geri. <laughs> Yok mu gran olan falan bir şey yapamıyor mu? Hadi. Geldi lan, çıktı lan. Hadi. Hadi. Çıktık lan. Hadi lan. Düştü sandım biliyor musun? Hadi. Çıktı be. Helal olsun be. Ama görüş gitti.
My energy is just disappearing.
Ha bir şeyler oldu da görüş de gitmedi. Ne oldu oğlum? Koş, koşamıyor. Hava berbat şu anda. Valla kurt murt çıkarsa sapıyla vururum ha. Oğlum nereden döndük lan? Ucundan döndük yemin ediyorum. Of evim güzel evim ya. Geç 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 geç. Odunlarımız da var, her şeyimiz var. Baksana tipeye yakalandık. Uf, uf, uf. Bir kurtulmuşum. Bir kurtulmuşum. Dehşet. Dur hemen bir soluklanalım. Zencefilimden atayım.
Ben coştukça <laughs> bu da coşuyor. Bir oyunu kaydet yapalım abi. Tamam mı? Üzerine yazıyorum bir de. <coughs> Her zaman olduğu gibi. Nice. Geldik. Şimdi bir önümüzü görek. Dur lan. Hop. Bas. Tamam. Bayağı et var üzerimde. Hatta hiç yemeden bence şey yapayım direkt. Yatayım ben. Fullüm zaten. Uyuyayım abi. Aynen. Direkt yatıp dinleyeyim. Ağırlık da çok. Dur dur hatta bir dakika. Uyumayayım da hayvan postlarını atayım. Bak kuruyor bunlar burada. Bunları burada kurutacağız herhalde ya artık. Bu kadar uğraştık. Ayıyı merak ediyorum da. Ayıyı da bilmiyorum nasıl yapacağız. Ayı burada çıkmadı. Bunu uzaklarda bir yerlerde herhalde biraz daha bulacağız. Böyle düzlük patika yollarda falan olur diye biliyorum hani realde. Patikaların üzerlerinde. Bir gidelim yatalım. Kendimize gelelim. Yok lan bir daha. Dedim bu ne? Bunun bir 10 saat uyuması lazım. O zaman da hava bozacak ama şey olacak. Güneye dönecek hemen ama olsun. Öğlen kalkacak yani. <coughs> Pardon, biraz bazen sert öksürüyorum. Evet, biraz öğlen uyandık. Olsun. Olsun. Hatta fullleyeyim dedim ama yapmayayım ya. Fulllemeyeyim. Şu an yeterli. Hızımız kendine geldi. 30 kilo şeyimiz var yine kapasitemiz. Kahveye dayadık tabi. Kahvemiz daha kalmadı gibi bir şey. Postları atmıştık. Akşamdan kalmayız biraz. Etimizi yiyelim. Kurt eti. Tavşan topla. Tamam, bunu da halledelim. Tavşan postu ilk defa alıyoruz şu an. Almamıştık. Sese bak. Çiğ tavşan eti. Her yer et şu an. Bayağı harbiden avcı olduk yani. Sezonu açtık, tam açtık. At kanka bunu. Bağırsak at. <coughs> Ay küçücük. Kıyamam, tatlı. Baksana şuna. Güzel, boyutları da iyi yapmışlar. Ama geyikle mesela kurt aynı. O da değilmiş lan. Aa değilmiş. Güzel. Düşünmüşler onu bak. Nice. Bir de şekilleri de benziyor tabii. Tam geyik gibi bak. Şu kurt gibi yani. Geyik tam anlayamadım da normal. Tüy kuyruğu şurada herhalde. Biraz daha kurt gibi. Kurumuşlar. Bak bunlar kurumuş. Kurtlar hala duruyor. O ne? Küflenmiş çubuk granola. Kuru ve kıtır.
Küflenmiş diyor oğlum bunu. Bunu ne gerek var? O kadar da bok boğazı değiliz yani. Suyumuzu bir içelim abi. Adam susuyor. Hayvan <laughs> diyecektim. Hayvan gibi yiyoruz ama yani. Harbi hayvan yani. Tamam. Kokuşmuş diyor ama taze diyor bak. O da saçma yani. Karnımız aç değil diyecektim. Her dakikada acıkıyoruz yani. Her böyle saniyede bir acıkıyoruz yani. Hani ben çok yiyorum realde. Bu benden de fazla yiyor. Garip. Bu kadar da yemezsin yani. Yeni pişmiş. Mesela bunları dışarı bıraksam daha iyi değil mi bu arada? Hayvan çeker ama soğuk ya, bozulma falan yapıyor olabilir belki lan. Öyle bir durum da olabilir hani. Dışarı bırakırsam buzdolap misali, bilmiyorum. Oyunda çünkü dehşet gerçekçilik olduğunu bildiğim için artık anladım onu. Ona şey yapıyorum, saygı duyuyorum yani. Abi şimdi ne yapacağız ben onu bak. Kurt var orada. Dur bakayım lan, et atacağım önüne. Aa geliyor salak. Ana. Bir tane değil mi? O var sadece. Gelemiyor da mal. Bu bir tuşla bir şey atabiliyorduk sanki. Aa 2 oldu lan. O ne? O da kurt değil mi? O da kurt, o da kurt. Şu da kurt değil mi lan? Kurt, o da kurt. Koşuyor. Geliyordu lan. Hiç riske atmadım, bilmiyorum. Vallahi girdim şu an. Bunlar şimdi kapının önündeyse sıkıntı abi. Camdan da bakamıyorum. Gidin lan buradan. Gidin bak. Çıkar gelirim gebertirim. Bak sülaleni deldim burada, gelir seni delerim. Allah Allah, mahsur kaldık içeride. Çıkarsam ve kapının önünde olursa bayağı sıkıntı. Dur la, burnum akıyor. Bir de bir aksırayım tıksırayım hemen, bekleyin. Geliyorum. Küçük bir mola verdim arkadaşlar. Hemen geldim. Aynen devam ediyorum. Şimdi kurtlar dışarıda. Bir çıksak mı bir daha bilmiyorum hani. Ne yapalım? Vallahi eve şu an kısılı kaldık. Üzerindeki etler hayvan çekiyor. Dışarı bunlara bırakırsam o da sıkıntı. Bırakmamam lazım. Onun da farkındayım. Eve atayım buraya, yere atayım o zaman. Çiğ et. Çiğ et yenmez abi. Bunları da at. Atayım bunları ya. 3 tane kaldı. 17 diyor. Şu yer kaplamasın. Bunu sen hemen kaktır abi. 17 kalori zaten.
Mackenzie böyle bir nefes aldı mı gidiyor 17 kalori. Ha. Bunlar kalsın. Ha, bunlar da kalsın ya. Bunları da atayım. Tabii canım. Ne? Kumaş. Bunları da atayım abi. At. Ağırlık olmasın. Kahve. Allah kahveler kurtardı. <coughs> 20 kilo izine. Su ihtiyacımız var ama suyumuz yok. İçelim hemen. Fullleyelim onu da. Dışarı çıkalım, şu kurtları artık avlayalım o zaman yani. Yapacak bir şey yok abi. Kimse bizim evimizin önünde mekanımıza posta koyamaz ulan. Vuracağım direkt. Laks diye vuracağım şimdi. İnşallah orada değilsinizdir. Aa, gitmişler. Çok hızlı oldu. Işınlandınız mı oğlum? Vay anasını. Bakayım evin etrafında mısınız? Bir daha gelmeyin, topunuzu keserim ha. Hava öğlen. Kapanlara da bir bakabilirim. Aa, orada bak şerefsiz. Bir. Bir tane daha vardı. 2. Karga yok. Bir tane daha vardı. Arkalarlarsa kötü. R'ye bastım, sıkıntı yok. Gel gel. Ama mermi de boşa harcıyorum biliyor musun biraz? Yani mermiyi de bir tık boşa harcıyorum gibi. Güzel mermim var ama. Yani o kurda diklenmeye gerek var mı? Yani bilemiyorum ki şu anda ne yapsam mesela, hani post topluyorum tamam. Avlanıyoruz tamam. Ama biraz artık dönmemiz lazım. Ona da şeyim. Artık hani dönmem gerekiyor. O yolu düzgün bir şekilde geçmem gerekiyor. Onun da farkındayım. Bir dakika, bir dakika. Kurtla hiç uğraşmayalım. Artık bu son şey, bu bölümde hani gidiş yolculuğuna başlayalım bence. Çıkalım. Uf, yolda zaten hiç oyalanmayacağız. En iyisi o. Bunları buraya dizdik abi. Zaten geleceğim buraya. Hazırlığımızı yapalım o yüzden. Tamam mı bak. Kaç tane geyik var? 2, 3. Tamam mı? Bunları böyle düzgünce dizelim. Bağırsağımız bayağı var. Bunları dur. Bak şimdi. İyice ayarlayacağım arkadaşlar. Bir daha sıkıntı çekmeyeceğiz. Bir daha da artık uğraşmayacağız. Buradan yola koyulacağız. Şu kalsın. Odunlarımız kalsın. Bak. Kurutulmuş bağırsak. Al. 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 Bayağı iyi. Güzel. Al. Hiçbir şey gözükmüyor. Al. Kurt postu 95. Bağırsak. Al. Tamam. He, hepsi kurt ama aşağıda başka şeyler olabilir. O yüzden alıyorum. Ne olduğu belli değil. Heh. Granola var. Başka bir şey yok. Buraya geyik atmıştım. Onları aldık zamanında. Tamam. Şimdi bunlar geyik. Tamam mı? Şöyle temiz atarsam yan yana ne olduğunu görürüm en azından. Şu halın üstüne de Gazete. Şuraya da <coughs> ha, buradan boydan atayım kurtlara. 4 tane var. 5 tane var. 3'ü 74, 95. Bir tanesi 61. 7 gün diyor bak. Ağza değilmiş. Biz zaten gidip gelene kadar 50 kere kuracak bunlar. Yani onu halletmiş olacağız. 2 3 4. Evet, postları buraya attık. Bağırsakları da şu köşeye dizeyim abi hemen. Tamam mı? Şuraya atalım. Hepsini at. Tamam. Şu an gayet iyiyiz. Düzenimiz var. 2, 3, 5 tane burada. Bir tane tavşan aldık. Giderken de kapana bir uğrarız, bakarız gerekirse duruma göre. Şu anda yerleştik ve iyiyiz abi. Her şey hazır. Üzerimdeki ekipmanı, aleti, edevatı bir daha ayarlayacağım tabii giderken. Ona göre bir düzen yapacağız tekrar. Şunları falan götüreceğim hepsini. Bunlar hani vazgeçmediğim eşyalar. Belki bunları da bırakırım buraya. Zaten pek, gerçi bunlar ağırlıkta tutmuyor ama bunlar durabilir. Kıyafetlerimle ilgili sıkıntı yok. İlaçlarımı tabii ki alacağım. Bunları alacağız mecbur. Gerekirse avcının kulübesinin oralara doğru biz hani gider koyarız. Oraya şey yaparız. Buraya geleceğim için rahat. Şu anda bak düzenledik, daha iyi oldu. Bunları da alacağım tabii. Bunlar da sıkıntımız yok. Bu yere attığımız bazı eşyaların da bir kısmını alıp rahat bir ağırlıkla döneceğiz. Şu anda arkadaşlar bölümü burada bitiriyorum. Acil bir telefon geldi. Arada bir minik yine bir duraklama yaptım. Fark etmişsinizdir belki. Kısa bir bölüm oldu şu anda. Farkındayım. Hani mazur görün bu anlamda. Şu anda acil bir telefon geldi. O yüzden hani bölümü de böyle yalandan oynayıp biraz da uzatmanın anlamı yok. Bitirmek durumundayım. 23. bölümü izlediniz. Bir sonraki bölümde bakalım daha artık yola koyulmuş olacağız ve daha yoğun geçeceğine eminim devamında. Geldiğimizde de bu postlar hazır olacağı için orada da rahat bir şekilde gelip hemen craftingimizi yapacağız. Kendinize iyi bakın diyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm kartlarla çıkmıştır. Sen zaten direkt geçebilirsin. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.